Son aşamada sizin çalışmak isteyen arkadaşlara, iş sağlığı güvenliği sektöründe çalışmak isteyen ya da burada çalışır mıyım ben ya acaba böyle bir iş yapar mıyım diyen son satış ekibini aldığımız arkadaşlar, hani bu ne iş ya falan <laughs> yapabilir miyim acaba diye bir bakıp da bizim çekim alanımızın içine girmiş arkadaşlar. Bu tarz düşünen ya da ya ben bu şirkette çalışmalı mıyım? İlker Solmaz'la çalışmalı mıyım? Alptekin Balaban'la çalışmalı mıyım? Bunlar deli midir? Akıllı mıdır? Bu şirket ne yapıyor? Nasıl bir şirket? Ya da bu sektör nasıl bir sektör? Ben burada niye çalışmalıyım gibi düşünceler olan insanların aslında bu soruların hepsini cevaplıyoruz biz işe alım görüşmelerinde ama bunu bir de kayda alacak formatta sizin dile getirmenizi isterim. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
İşin açıkçası gözlemlediğimiz şu, biz Naz Teknik O S G B olarak sektörde şu an okul konumunda gibi olduk. İş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri, satış ekibi resmen sektörün bir okulu haline geldik. Çünkü sektörümüzde en çok üzüldüğümüz şeylerden bir tanesi beraber, yani yarışabileceğimiz, bizi zorlamasını istediğimiz rakiplerle karşılaşamıyoruz.
Değer odaklı rekabet eden rakipler yok.
Evet, değer, değer odağıyla rekabet eden, aynen.
Genelde çıkar odaklı rekabet var değil mi?
Yani çıkar odağıyla rekabet ediyorlar. Biz daha farklı düşündüğümüz için o yüzden rekabet edemiyoruz. Yani bu da gelişimi aslında kendimiz planlıyoruz, kendimiz düşünüyoruz, kendimiz atlıyoruz. Şimdi böyle bir durumda hani birkaç tane rakip istiyorum ya işin açıkçası. Ama bütün herkese şunu söylerim ki hani eğer bu işi yapmak istiyorsanız en iyi öğrenebileceğiniz yer Naz Teknik O S G B. Bütün her şeyi de. Neden derseniz de her şey şeffaf, saklı gizli hiçbir şey yok. Herkese destek olunur. İş güvenliği uzmanından iş yeri ekibine, satıcısından satış sonrası hizmetler ekibine, bütün herkese, herkes destek olur. Güzel bir arkadaşlık ortamımız var. Birbirini tamamlayan bir ortam var. Sektörde e, liyakat esas firmaların göz bebeği durumundayız. Bunu kaybetmemek için de çok çalışıyoruz. Normalde bir O S G B'de çalışan, herhangi bir O S G B'de çalışan birinin ya da birilerinin çalıştığının belki otuz katını çalışıyoruz. Geceleri de çalışıyoruz. Cumartesi pazarları da çalışıyoruz. Yöneticiler olarak. <laughs> Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, çalıştırmıyoruz. Herkes gayet memnun hayatından. Ama bizi sorun. Yani bizden dinlemenize gerek yok. Bizde çalışan arkadaşlarla bizi konuşun lütfen. Çok güzel şeylerimiz var. Mottolarımız var. Sizlerle paylaşıyoruz bunları. Ben yani hani sektörün okulu denilen belli firmalar vardır. İ S G sektöründe de sektörün okulu denen firma olarak Naz Teknik O S G B'yi görüyorum. Çünkü bizde gerçekten çok güzel başarı hikayeleri var. Yani sadece işte cirosal ya da müşteri anlamında da değil. Karşılamaya gelen bir arkadaşımızın satış sonrası uzmanı, satış sonrası hizmetler uzmanlığına evrilmesi.
Başarıların desteklenmesi, herhangi bir iş güvenliği uzmanının yönetici asistanlığına evrilmesi. Burada insanların farklı yetenekleri, aldığınız belgeyle ilgili değil, farklı yetenekleri de göz önüne alınıp şirket ihtiyaçları doğrultusunda o noktada sizin gelişiminize katkıda bulunuluyor ki uzaktan eğitimler çekerken iki arkadaşımızı senaristlik eğitimine gönderdiniz. Bence bu vizyon, bu bakış açısı yani. Şimdi senaryo üretmek, eğitimlerin senaryosunu hazırlamak için iki tane uzman arkadaşı senaristlik eğitimine on beş gün göndermek bence bu çok güzel bir şey yani. Şimdi bu arkadaşlar akıllarına bile gelmezdi o arkadaşlarımın senaristlik eğitimi alayım da eğitimi senaryo haline getireyim de böyle bir şekilde sunayım diye. Ya bu ortamların oluştuğu bir yer bence çalışılması en keyifli yerlerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Şöyle diyebilir miyiz ya? Ben böyle bir manşet atayım bu başlığa. Bence insan bir fidan gibi ve meyve verebileceği bir toprağa ekilmeli. Orada yeşerebilir ancak ve meyve verebilir. Biz de kendi sektörümüzün aslında meyve verebilecek fidan yetiştiren toprağıyız diyebiliriz, değil mi?
Diyebiliriz bence, gayet de şey rahatlıkla diyebiliriz yani bunu. İnsanları kalıplara sokmuyoruz burada. İnsanların kendisini özgür hissettiği, kendi yaratıcılıklarını ön plana çıkarabildikleri alanları gördüğümüz anda açıyoruz. Sizler sayesinde, ne bileyim diğer yöneticilerimiz sayesinde bu alanlar içerisinde de o yaratıcılıklarını destekliyoruz, besliyoruz. Hem şirketimize katkı sağlıyor bu, hem çalışma arkadaşlarımıza, hem dışarıya katkı sağlıyor, ülkemize katkı sağlıyor. Çünkü çok gizli yetenekler var ülkemizde. Belki bir meslek babında bir araya geliyoruz ama çok farklı şeylerden bahsedebiliyoruz ya da başka noktalara gidebiliyoruz. Yani bir iş yeri hekimimiz yapay zeka mühendisliği yüksek lisansı yapıyor yani şimdi. <laughs> Yani hani insanların ilgi alanları ve odakları o kadar farklı ki yani bunları keşfetmek için ben Türkiye'de birçok uluslararası firmada da çalıştım. Türk firmasında da çalıştım. Ama ya böyle bir şey yok. Yani bu, şu an buradaki ortamda yaratılan çalışma zihniyeti yok yani. Belki de bunun temel sebebi işte sizin çok uluslu bir firmadan, uluslararası bir firmadan çalışan olarak, girişimci olarak sonrasında gelip burayı almanız. İşte benim çok uluslu firmalarda yönetici düzeyinde şey deneyimlerimle gelip burada sizlerle beraber sizin kültürünüz, eski çalıştığınız uluslararası firmaların kültürü, bendeki kültür, bunları birleştirip çalışanların doğru bir hayat bakış açısı kazanmaları ya da doğru bir alan yaratabilmeleri için uygun ortamların sağlanması belki fayda sağlamıştır, bilmiyorum. Ama şey başlık herhalde şu olacak: tesadüf değil, tevafuk falan. <laughs>
Şimdi son kısımda siz soruyu soracaksınız.
Evet.
Ben cevaplayacağım. Buyurun.
Karşılaştığınızda pişman mısınız? <laughs>
Soru gerçekten bu mu? <laughs>
Bu kadar kısa mıydı cevap?
Soru gerçekten bu mu?
Evet evet benimle karşılaştıktan sonra pişman olduğunuz şeyler nelerdir öğrenmek istiyorum.
Ya ben pişmanlık diye bir şeye inanmıyorum. Önce onu söyleyeyim. Biz pişman olacak bir şey yapmayız genellikle. Bir insanın pişman olması için başka bir insanın hayatını ortadan kaldıracak ya da o insanın gerçekten elindeki şeyleri kaybetmesine sebep olacak bir davranış gerçekleştirmesi gerekiyor ki pişman olabilsin. Yani eğer bir suç işlediyseniz, başkasının hayatına mal olduysanız ya da onun bir uzvunu eksilttiyseniz pişman olursunuz. Ben pişmanlığa inanmıyorum.
Tabii bir de bana soru bana soru sor deniliyor.
Yani benim pişmanlık tanımım bu değil.
Ben şimdi bu Bu genel müdürüme nasıl sor, sorduğum zaman baksanıza şimdi felsefe kitabından üç yüz altmış beş sayfa anlatılıyor.
<laughs> Yani,
Hayır hocam ben bunu sor. <laughs>
yani, ya şimdi hayır de, şimdi hayır deyip çıkmak istemiyorum işin içinden yani.
Evet yani bu kadar ya, hayır deyip çıkabilirsiniz yani.
Hayır.
Pişman olmadım.
Yok. Ya şöyle, pişmanlık inanmıyorum ama hiç üzülmedim ya da hiç geriye dönüp e, sizinle birlikte yol yürüdüğüm için hata yaptığımı düşünmedim.
Çok memnunum diyebilirim.
Hiç ya acaba düşündüğüm gibi değil mi? Tanıdığım gibi biri değil mi? Acaba böyle birisi değil mi diye hiç şüpheye düşmedim. Zaten şüphe de ilişkilerin kanseri. Şüphe bir kere girdim ilişkilerin arasına. Zaten birinin başka birisiyle ilişkisini bozmak istiyorsanız ikisinin arasındaki ilişkiye bir şüphe tohumu ekmeniz yeterli. O yüzden o şüphe bazen kişilerin kendisinden de var olabiliyor ama dışarıdan gelmesine gerek yok. Ha, dışarıdan şüphe oluşturacak faktörler gelmiyor mu? Bana yüzlerce, size binlerce <laughs> gelir. Ama kendi içimde hiç şüphe var etmedim. Yani sizinle olan ilişkimde, sizinle yolculuğumda, yol arkadaşlığımda hiç şüpheye yer bulmadım. İşte acaba ya öyle değil mi? Acaba bu değil mi demedim. O yüzden de yani şu an elinizde ne varsa bunu bir güç, bir rol, bir pozisyon ne olarak niteliyorsanız hak ettiğiniz için var. Biz bir şey vermedik. Siz hak ettiniz ve hak ettiğinizi aldınız. Ben hep böyle bakıyorum zaten. Yani hiç kimseye bir şey biz vermeyiz. Biz lütufkar olacak, biz tanrı falan değiliz yani. Niye insanlara bir şey verelim? İnsanlar hak ettikleri şeyleri alır. Biz sadece koruyucuyuz. Yani bazı şeylerin kontrolü bizde ama kimin gelip alacağını aslında biz karar vermiyoruz. Karar verici alacak olan. O geliyor, hak ettiğini alıyor, gidiyor. Biz sadece hani böyle eski şeyler var ya, tapınaklarda falan böyle bekleyen, gözleri <laughs> ama falan olan bekleyiciler var ya, hani görmüyor ama biri gelecek ve bu kılıcı alacak buradan. Biz onlar gibiyiz yani. Birisi hak ediyor ve gelecek bu pozisyonu, bu imkanı, bu sıfatı, bu rolü e, buradan alacak. Ben bunu bekliyorum. Yoksa kim alacak? Onunla aslında ilgilenmiyoruz. Yani ya da benim şöyle bir inisiyatifim yok. Bu alsın, bu almasın gibi bir inisiyatifim yok. Aynı şey sizin için de geçerli. Ama ben yani siz ona pişmanlık diyorsunuz. Ben şüphe ya da ilişkinin gözden geçirilmesi acaba diyeyim. Acaba dediğim bir zaman dilimi olmadı. Hepimizin gelişim alanları var.
Ne güzel. Zaten bu olmadığı için bende de olmadı. O yüzden böyle keyifli ve güçlü bir birliktelikle ilerliyoruz. Yani aynı şey sadece tek taraflı olmaz. Yani evet şu an pozisyon itibariyle farklı pozisyonlarda oluyor olabiliriz ama pozisyonların ben sadece belirli alanlarda gerekli olduğunu inanıyorum. Eğer işi yürütmek istiyorsak dört tekerin dördünün de aynı yönde, aynı devirde dönmüyor olması gerekiyor.
Bunu sağladığımız için ben de mutluyum. İyi ki karşılaşmışız, iyi ki beraber yol yürümeye karar vermişiz. Ben de büyük keyif alarak çalışıyorum ki hani gerçekten Türkiye'de çalışmaktan çok sıkılmıştım yani. Yalan yok. Yani mesela yaşım itibariyle bu kadar şey yorulmayabilirim ya da çaba göstermeyebilirim ama bu çaba beni çok geliştiriyor, çok keyiflendiriyor ve bu keyif almamın tek sebebi işin açıkçası hani çalışma zorunluluğu ya da hani buraya gelme gitme ya da şu işi yapayım falan değil. Hakikaten yaptıkça keyif alma, işte bunu başarmamız beni çok mutlu ediyor işin açıkçası. Teşekkürler.
Başka bir sorunuz var mı?
Yok hocam.
<laughs> O zaman bizi izleyen ve dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Masanın iki tarafının bu hafta sonuna geldik.
Umarım sıkılmışsınızdır.
İlker Bey'le serüveni tamamladık. Herkese teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar gelin vallahi, ben çok kastım. Çok sevmiyorum böyle kameralar karşısında falan ama çok keyifli bir sohbetti. Tavsiye ederim. Hepinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar, masanın iki tarafında aslında masanın farklı taraflarında yer alan insanlar birbirlerini anlamaya, dinlemeye, aslında sorularını sorup merak ettikleri cevapları almaya çalışıyorlar. Kimse çekinmesin, lütfen gelin. Burada cesurca birbirimize aslında istediğimiz soruları sorabileceğimiz harika bir ortam oluşturuyoruz. Hepinizi bekliyorum.